Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Blue olan Brawl Pass sezonunda ben e, altmış ikiye kadar biriktirmiştim hepsini. Ve Brawl Pass alıp hepsini açmıştım. yüzden fazla biriktirmiş biriktirmiştim ama bu sefer biriktiremedim alttaki kademeleri. Öndekinde biriktirmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. E, şu on elması alınca alabileceğim Brawl Pass'i. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün Squeak geldi oyuna. Bir karakter bekliyorum ben gelmesi için. Hemen şuradan Brawl Pass'i etkinleştirelim arkadaşlar. Bu arada kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Brawl Pass'imiz alındı abi. Üstteki kademelere bakalım. Evet, ismim, ismimiz değişmiş mi? Değişmiş. Rengi. Rengini güzel bir şey yapalım bence. Şu iyi. Ama şu kalsın şimdilik. Arkadaşlar çıkmayan karakterlerim de şunlar. Belle çıkacak. Ee, ve Squeak da gelmesini istiyorum açıkçası. Ee, bir de Albayrak çıkabilir. İkisi de gizemli. Evet, silahşör koltuğumuzu alarak başlayalım bence. Ve silahşör Colt bu arada bence çok iyi kostüm. Çok çok güzel bence. Şuradan bence belimizi de alalım direkt. Kutulardan çıkmasın. Evet, belimiz de geldi. Efsanevi oranım sıfır nokta sıfır altı yüz elli üç. Umarım çıkar bir tane karakter. Görevi de gelmiş bu arada belin. Yaparız onu da. Mega kutudan başlayalım şu şekilde. Bakalım bundan karakter gelecek mi? Gelmedi. üç yüz yirmi iki altın vermiş bu arada. Bundan, bundan devam edelim. Şundan açtığımızda bundan kırk dört yazdı. Gelebilir. Gelmedi. Rozet paketini de açalım. Evet, güzel şeyler çıktı bence. Ve altı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karakter çıkar. Hadi. Ya hadi ya. Çıkmadı arkadaşlar. Ama o aksesuar da iyi. Bence.
Yok abi. Oo çıktı. Daha yirmi bir öğe var. Güzel. Dediğim zaten şunlardan birini verme, verse iyi olurdu zaten. Yeterdi yani. Ama bel, belimiz oldu. Yine de bu iyi. Şöyle yükseltelim biraz daha. Bir seviye yükseltebiliriz. Şuradan şöyle şunları böyle verebiliriz. Buradan daha daha çok güçlendirebiliriz. Arkadaşlar görevleri yaptım. Ben Brawl Pass'i aldım. Görevleri yaptım. Yaklaşık dört beş saat oldu.
Hı hı.
Şu, şöyle ödüllerimiz şu şekilde.
Evet.
sekiz tane ödülümüz var. Kaç tanesi kutu? üç dört tanesi kutu. Ee, fakat şurada da bir tane kutumuz var. Bunu da almak için şey yaptım. Bu arada efsanevi oranım bayağı yükseldi. yedi yüz elli dört. Bu videoyu çekmeden önce daha azdı. Emin olabilirsiniz. Bu arada yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Kardeşim açacak kutuları. Başlayalım. Mustafa aç birini istediğini.
Bu
altmış altı yazdı. Bir şey çıkmayacak. Tıklayabilirsin kendin.
sefer de.
Hızlı aç. Bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi istediğine bas.
Hı.
Bence Mustafa şuna bas.
Bence de.
Hızlı bas.
O zaman böyle çıkar.
Yine çıkmadı. Bir daha tıkla. Şimdi bir tane kaldı. Ona tıkla.
Bu mu?
Aha. Bundan da bir şey çıkmadı. Hızlıca tıkla.
Tamam.
Evet, şurada bir tane kutumuz kaldı. Bunu da açalım. Bir şey çıkmayacaktır ama aç.
Şimdi.
Evet. Evet, çıkmadı görmüş olduğunuz gibi yine. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolardan daha hızlı haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.